Herkese merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Ereğli Demir Çelik'te en kötüsü geride kaldı mı? Bu videoyu sonuna kadar izleyen herkes videonun sonunda Ereğli Demir Çelik hakkında en ufak da olsa bir öngörüsü olacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim beraber. Direkt olarak bilançosunu incelemeye başlarsak hızlıca, dönem varlıkları geçen yıla göre yüzde kırk iki artmış, seksen beş milyardan yüz yirmi bir milyara gelmiş. Duran varlıklara baktığımızda orada da yüzde yetmiş üçlük iyi oranda bir artış gerçekleşmiş. seksen dokuz milyardan yüz elli beş milyara artmış duran varlıkları. Borç toplamına baktı, bakarsak da orada biraz olumsuz bir şey göreceğiz. altmış milyar olan borç yüz on bir milyara kadar çıkmış. Orada da yüzde seksen üçlük duran ve dönem varlığa göre yüzdesel olarak daha yüksek bir değişim gerçekleşmiş. Ama Ereğli Demir Çelik bildiğiniz gibi e, az sonra da zaten direkt satışlara geçelim. dokuz aylık dönemde bile yüz bir milyarlık satış gerçekleştirmiş. Bu tarz şirketler için bu borçlar e, döndürülemeyecek borçlar olmayacak. Ereğli Demir Çelik bu borcu da döndürecektir. Satışları incelersek geçen yıla göre hiçbir değişim yok neredeyse. yüz milyar olan satış yine yüz milyarda kalmış. yüz bir milyar olarak gerçekleşmiş iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayında. Satışlar aynı kalınca geçen bir yılda enflasyonun ne durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Ee, satışlar aynı kalınca brüt kârda ister istemez bütün giderler arttığı için enerji giderleri, personel işçi giderleri çok fazla iki üç kat arttığı için satışlar aynı kalınca da brüt kâr azalmış oldu. Geçen sene yirmi dört milyar olan brüt kâr bu sene dokuz buçuk milyar olmuş. Ama diğer giderlerle beraber e, ana ortaklık net kâra baktığımızda üç nokta sekiz milyarlık zarar yazmış. Üçüncü çeyrek sonunda Ereğli Demir Çelik arkadaşlar. Geçen sene aynı dönemde on dört nokta sekiz milyarlık bir kar elde etmişti. Bu dönemse üç nokta sekiz milyarlık bir zarar söz konusu Ereğli Demir Çelik'te. Bizim bu videoda konuşacağımız şey ise Ereğli Demir Çelik bundan sonra kâra geçecek mi? Artık eski dönemlerine, yani iki bin yirmi iki yılında dönse bile gayet iyi olacaktır. E, giderlerini de satışlara yansıttıktan sonra, satışları da arttırdıktan sonra Ereğli Demir Çelik hisse senedi fiyatına da bu yansıyacaktır. Peki aracı kurumların bilanço beklentileri ne son çeyrek için? Onlara bakalım. Sizin için beş tane aracı kurumun tahminlerini aldık. Deniz Yatırım dört, T E B dört nokta bir, Ünlü Menkul Değerler üç nokta altı, Vakıf iki nokta iki, Ziraat Yatırım'da iki nokta altı milyar kar bekliyor son çeyrekte. Ee, buradan aslında ortalamayı, e, üç nokta üç milyar buluyoruz. üç nokta üç milyar alırsak ortalama eğer, yani son çeyrekte Ereğli Demir Çelik üç nokta üç milyar lira kar edecek diyebiliriz. Az önce burada gördüğümüz gibi üç nokta sekiz milyarlık bir zarar vardı. Eğer buradaki ortalamaya göre bir kar açıklarsa Ereğli Demir Çelik, Ee, üç nokta üç oradan düşersek beş yüz milyon lira civarı bir zararla bu iki bin yirmi üç yılını kapatmış olacak bilanço dönemini. Fakat ben, e, üç nokta üçte biraz iyimser düşünerek bunun dört milyara yaklaşacağını düşünüyorum. Ya çok ufak bir zararla ya da çok ufak bir karla, e, iki bin yirmi üç bilanço dönemini kapatacaktır Ereğli Demir Çelik. E, bu senede iki bin yirmi üçte temettü vermemişti. iki bin yirmi dörtte de bir temettü ben beklemiyorum. E, açıklarlarsa tabii ki de iyi olur ama iki bin yirmi dörtte de temettü gelmeyecektir Ereğli'den. Ereğli'de bildiğiniz gibi en sağlam temettü şirketi olarak da biliniyor yıllardır. Yatırımlarından bahsedelim. Şirket Net Sıfır Yol Haritası projesi kapsamında iki bin otuz yılına kadar karbon emisyonlarını yüzde yirmi beş, iki bin elli yılına kadar da net sıfır olmayı hedefliyor. Şirket bu kapsamda toplamda üç nokta iki milyar dolarlık yatırım gerçekleştireceğini açıkladı. üç nokta iki milyarlık sadece karbon sıfır olmak için bir yatırım planladı Ereğli Demir Çelik. üç nokta iki milyar dolar değerinde borsada, hatta Türkiye'de kaç tane şirket var sayılıdır. Ee, Ereğli Demir Çelik sadece bu kadarlık yatırım açıkladı. Aynı zamanda Ermaden'e beş yüz elli milyon lira yatırım bedeliyle peletleme ve üretim tesisi yapımı inşası devam etmekte. İki büyük yatırımla beraber, hatta daha fazla Ereğli Demir Çelik yatırım yapmaya, şirketi büyütmeye, ilerletmeye devam ediyor. Bu da tabii ki de ileride olumlu olarak yazacak şeylerden. Bunlar da her şey olumlu olduğu sürece, karları da arttığı sürece hisse senedi fiyatı da arttıracaktır. İleride temettü vermeye tekrar başlayacaktır. Temettü yatırımcıları tekrar ilgi odağı olacaktır. İleriyi düşünenler buradan ekmek yiyecektir. Peki daha yakın zaman hakkında konuşursak, e, grafiğine bakarsak şimdi Ereğli Demir Çelik'in performansı nasıl olmuş bakalım. Geçen sene bildiğiniz gibi yine bu dönemlerde iki bin yirmi üçün başlarında e, büyük ortak vardı. ArcelorMittal diye bir ortak. Bu iki bin sekiz yılı olması lazım. E, o yaktan alamayıp sonra borsada, e, hisse senetlerinin yüzde yirmi beşine yakın Ereğli Demir Çelik hissesi almıştı. Çok büyük oranda Ereğli Demir Çelik'in ortağı olmuştu. E, iki bin yıllardır tuttuğu hisseleri geçen senenin başlarında satma kararı aldılar. Twitter'da o dönemde çok fazla popüler olmuştu. E, bugün kaç lot sattılar, artık satacaklar mı, hala satmaya devam ediyorlar mı, ellerindeki lotlar bitti mi? Neredeyse herhalde en son hatırladığım üç yüz milyon lota yakın Ereğli Demir Çelik hissesi satmışlardı. Fazlası olmuş olabilir, belki biraz azı olmuş olabilir. Ama üç yüz milyon lot civarı olduğunu net hatırlıyorum satılan miktarı. O zaman da küçük yatırımcı hisseyi savunmaya geçmişti. Onlar sattıkça küçük yatırımcı Ereğli düşmesin diye. Ereğli borsanın kalesi gibiydi. Herkesin bir gönül bağı vardı. Herkes elinde ne varsa üç beş atıyordu. Yine hisse o kadar lot satışına rağmen, ortak satışına rağmen, yabancı kurumun satışına rağmen yatay kalmaya devam ediyordu. Bu satışların belki de sonuna doğru yaklaşırken Ereğli Demir Çelik hisse fiyatı artık satışlardan sonra baskıyı kaldırıp yukarı gider diye düşünüyordu herkes.
Ee, ondan sonra bildiğiniz gibi Maraş depremi gerçekleşti. Çok üzücü bir olayla ülkemiz karşı karşıya kaldı. Ondan sonra borsa bildiğiniz gibi çakıldı. Borsayı da hatta o zamanlar kapatmamışlardı depremden sonra. Depremden çok sonra borsa çakıldıktan sonra kapattılar. Ne alakaysa artık bütün insanlar parasını kaybettikten sonra borsayı kapattılar. Neyse, şu an konumuz o değil tabii ki de. Ama e, ondan sonra ne oldu? Deprem olduktan sonra inşaat şirketleri hariç, yani çimento şirketleridir, işte demir çeliktir, onlardır. İnşaat sektörüyle alakalı şirketler bir anda tavan tavan yukarıya doğru gitmeye başladı. Buna koskocaman Ereğli Demir Çelik de dahil. Ta buralardan otuz, otuz beş, otuz yedi liralardan elli üç lira on kuruşlara, elli üç lira elli kuruşlara kadar hisse yükseldi. Ee, ama sorun şuydu ki Ereğli Demir Çelik ve İskenderun Demir Çelik'te fabrikaları Hatay'da. Ee, İskenderun Demir Çelik de hasar almıştı depremde. Hatta Ereğli ve İsdemir üç aylık üretime ara vermişti. O da zaten bilançoyu çok fazla olumsuz anlamda etkiledi. Ondan sonra zaten bu manipülasyon diyebiliriz buna, ahlaksızca bir manipülasyon sonrasında elli üç liradan hisseyi yirmi yedi liralara kadar verdiler. Günlerce verdiler bu olaydan sonra. E, tabii bilanço da kötüydü. Üretime ara verilmişti. Bu olay gerçekten çok kötü bir olay olarak hafızalara kazındı. Çimento şirketleri de içinde olmak üzere. E, insanlar can derdindeyken çimento şirketleri Ereğli Demir Çelik kâr eder diye bu hisselere yönelmek dünyanın en ahlaksızca şeylerinden biri olabilir gerçekten. Neyse, sonra hisse belki şu deprem olmasaydı bu hareketi burada yapacaktı. Ama sonrasında daha yukarıdan, aslında buradan da bir sürü insan maliyetlenmiş oldu artık. Daha sonrasında gerçekleşti ve hisse yirmi yedi liralara düştü. E, sonra bildiğiniz gibi yine seçim gerçekleşti Mayıs aylarında. Mayıs aylarında dibi görmüş zaten. Seçimden sonra bir borsada rally yaşandı. Fakat Ereğli yine buna katılmadı. Sadece kırk liralara, kırk beş liralara kadar geldi. Baktığınızda şurada Eylül'de kırk sekiz liraları gören hisse şu anda kırk üç liralarda. Şöyle bir çizgi çeksek, yani kırk dört liralardan ne zamandır, yani iki bin yirmi ikinin son aylarından beri, yani bir, bir buçuk yıldır hala aynı fiyatta diyebiliriz Ereğli Demir Çelik için. Hem de aynı zamanda temettü de dağıtmadı bu geçen aralıkta. Ee, Ereğli Demir Çelik çok fazla yatırımcı, küçük yatırımcısı olan, temettü yatırımcısı olan bir şirket ve çok fazla üzdü. Geçen bir buçuk yıllık enflasyon, o şu bu derken insanlarına reel olarak para kaybettirdi diyebiliriz Ereğli. Peki bundan sonra ne olacak? Biz bunu konuşuyoruz zaten. Bundan sonra ben artık Ereğli Demir Çelik için yükseliş bekliyorum. Ama bu yükselişi aslında yaz aylarına kadar beklemiyorum. Yaz aylarından sonra iki bin yirmi dört sonuna doğru, e, iyi bir atak bekliyorum. Peki aracı kurumlar ne bekliyor? Hemen ona bakalım. Arkadaşlar aracı kurumların en yüksek tahmini bu yıl sonuna kadar altmış beş lira seksen yedi kuruş. Bu şu ana göre bu fiyatı, e, hisse fiyatı da yükseldikçe, belki bilançolar da iyi geldikçe bunlar da tahminleri tabii yukarıya çekecektir klasik olarak. Ortalama aracı kurumların tahmini ise elli dört lira otuz kuruş. Ee, ben en yüksek tahminden de daha fazla olacağını düşünüyorum. altmış beş liraları kesin olarak iki bin yirmi dört sonunda görecektir Ereğli Demir Çelik. Benim tahminim, e, şuralarda biraz daha oyalanacak muhtemelen. kırk, elli belki yine bu fiyatlarda aynen elliye doğru gidecektir. Ama yıl sonunda ben yetmiş liralara kadar gideceğini düşünüyorum Ereğli Demir Çelik'in. Piyasa değerine baktığımızda şu anda yüz elli beş milyar lira piyasa değeri mevcut Ereğli Demir Çelik'in. F-, e, eski F K ve P D D D'sine göre kıyas yaparsak şu anda, e, ucuz mu pahalı mı ona bir yorum yapalım eski değerlerine göre. Çünkü şirketler genelde eski değerlerine göre hareketlerine devam eder ortalama değerine baz alırsak. Baktığımızda Ereğli Demir Çelik'in P D D D'sine genelde bir otuzları görmüş, bir on iki, bir yirmi, sıfır doksan altı, sıfır doksan bir, iki bin yirmi iki sonuna kadar bakıyorum bir yirmi beş olmuş. Genelde bunu bir on beş falan alsak, hadi bir yirmi alalım diyelim Ereğli Demir Çelik'in P D D D'sine. Şu anda sıfır doksan altı. Ee, buna yüzde yirmi daha arttırsak, yani hisse senedi fiyatı buradan yüzde yirmi, yüzde otuz potansiyel var diyebiliriz P D D D'sine bakarak. Yani şu an yüzde yirmi ucuz diyebiliriz en az P D D D'sine bakarak sadece Ereğli için. E, F K'sına bakarsak peki F K'sında da tam tersi durum olacaktır muhtemelen. F K'sı da genelde baktığımızda beş ile on arasında olmuş Ereğli'nin normal zamanlarında, e, karlı zamanlarında, özellikle iki bin yirmi ikide. E, son zamanda baktığımızda zaten altıncı yani ikinci çeyrek bilançosuna yetmiş olmuş. E, son çeyrekte de zaten zarar açıkladığı için herhangi bir F K söz konusu değil. Şirket kar etmeye başladıkça, tekrardan eski haline döndükçe bu F K'lar tekrar gelecektir buraya. Yine beş ile on arasında, yani on üstü olmadıkça F K Ereğli Demir Çelik yatırımcısı olabilirsiniz gibi görünüyor. Şu an bu değerlere göre, yani P D D D'ye göre de yüzde yirmi, yüzde otuzluk bir ucuzluktan söz edebiliriz aslında. Ereğli Demir Çelik'te tabii ki de, e, dikkat etmemiz gereken, dikkate almamız da gereken iki veri daha var. Bunlar demir cevheri ve çelik, e, fiyatları.
H R C fiyatları. E, demir fiyatları art, artışta son zamanlarda. Çeliğin ham maddesi, en büyük ham maddesi demir cevheri. Onun fiyatı arttıkça maliyetler de artıyor tabii ki de. Çelik fiyatları ise yatayda. Bu da tabii e, karları baskılayacak bir unsur şu anda. Ama tekrar çelik fiyatlarının yükselmesiyle e, demir cevherinin de yatay ya da düşüşe geçmesiyle baz alırsak Ereğli Demir Çelik'in işleri de daha iyiye gidecektir. iki bin yirmi ikideki gibi bir performans gelirse fiyatı da tekrar yükselecektir. Ereğli Demir Çelik de eski formuna kavuşacaktır. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olabilirsiniz. Video fikirlerini de yorumlarda belirtirseniz onları dikkate alarak yeni videolarla sizlerle buluşuruz. Kendinize iyi bakın.